Çocuklarımızın elinden interneti alamıyoruz demiş. Kızım var demiş 14 yaşında. Elinden aldığımda bağırıyor, çağırıyor. Baskı yapsak olmuyor. Nasıl davranmamız gerekir diyor.
Bakın gerçekten çok büyük bir imtihan bu yani. Ama bu imtihan öyle kalkıp da bir günde bu imtihandan kurtulma şansı yok. Çünkü o çocuk bir günde ona alışmadı. Eğer bir günde alıştıysa bir günde kurtulur. Ondan kurtulmasının tek çaresini söylüyorum ben size. Tek çaresi. Kaç senede alıştı? Şimdi bakın çok önemli bir şey söyleyeceğim ben size. Bu önemli bana göre. Çok kıymetli bir abimiz var. Hala var bu abimiz. Çok kıymetli bir abimiz. Bu şimdi aile hayatıyla alakalı ilk önce severek bir aile hayatı kuruyor. Yani hanımıyla bu şekilde ne yapıyor? Evleniyor. Evleniyor tabii. Daha sonra kendisine iman konusunda, ibadetler konusunda hidayet geliyor. Hidayet gelince yenge hanıma tabii henüz hidayet gelmiyor. Kendisi hidayet geliyor. Kendisi aynı şekilde şalvar, cübbe, bildiğin gibi işte filan ibadetlere başlıyor filan. Her şey tamam. Ama yenge hanıma henüz daha ne gelmemiş? Hidayet gelmemiş. Bu yenge hanım bunun şalvarına, cübbesine, sakalına, ibadetlerine, namazına, her şeyine hep ters. Niye? Çünkü daha henüz kendisine gelmemiş. Şimdi bu da geliyor efendi hazretlerine. Efendi hazretleri, hanım bana böyle yapıyor, şöyle yapıyor, filan yapıyor. Ben bunu boşayacağım. Yok, olmaz diyor efendi hazretleri. Olmaz diyor. Kaç senelik evlisin diye sormuş efendi hazretleri. 5 senelik. Bir şey dememiş ona. Ama 5 sene. Sonra diyor devam etti diyor böyle. En marufa gideceğim diyor. Yani insanlara iyilik emretmeye gideceğim diyor. Çıkıyor balkona diyor. Yenge hanım buna böyle ağzına geleni sayıyormuş arkadaşları yanında. Yani artık şeyden çıkartıyor onu yani. Tam 5 sene sonra ne olmuş biliyor musunuz? Bak 5 sene sonra yenge hanım ta hidayet bir geliyor kendisine. Bak 5 sene sonra hidayet bir geliyor. Ondan sonra yenge hanım bunu geçti. İyi bir hoca oldu yani. Yenge hanım bunu geçti diyorum size yani. Anladın mı? Ama yok ilk başta bak efendi ne dedi? Olmaz. Niye? Sen bunu çünkü baştan nasıl aldın? Böyle aldın işte. Katlanca. Sana hidayet geldi diye kalkıp da hanımı göndermek olmaz. Olmaz yani. O yüzden yani bizim gerçekten aile hayatı nasıl devam edecek? Olaylar nasıl yürüyecek? Bunların hepsi ne yapılması lazım? Şimdi bu çocuk, 14 yaşında bir çocuk kaç senede bu alışkanlığı meydana elde etti? 2 sene mi? 2 sene sen bununla uğraşacaksın kardeşim. Çünkü 2 senede sen ne yapıyorsun? O çocuğa buna kaptırıyorsun. Nasıl uğraşacak? Ezmeden, üzmeden, kırmadan, dökmeden. Tatlı tatlı, muhabbetle, sevgiyle yaklaşarak. Bakın ben açık söylüyorum. Eve gittiğimizde misal, çocuklar bir araya geldiğinde herkes muhabbete katılır yani. Niye? Çünkü muhabbeti onlar yapacak. Onlar dinlenecek. Var ya, ben kendini çok anlattım. Biraz da sen beni anlat.
Anladın mı? O biraz da sen onları anlatacaksın. Onlar derdini anlatacak muhabbet. Sen de biraz onları öveceksin. Yani kısacası ilgi alakayı çoğalttın mı sen çoğalttıkça oradan azalacak. Sen çoğalttıkça oradan azalacak. Sen çoğalttıkça oradan azalacak. Bu işi öyle kurtaracaksın. Yoksa yok ben çocukla ilgilenemem. Ben takip edemem. Bilmem ne yapamam. Oo, baba, o zaman sen ne konuşuyorsun? Evet, başka meşguliyetler çocuklara bulmamız lazım yani.